Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan gördüğünüz üzere biliyorsunuz ki Pet Simulator 99 çıktı arkadaşlar Pet Simulator X'ten sonra. Pet Simulator X'ten arkadaşlar Pet Simulator 99 arkadaşlar petlerimizi gönderebiliyoruz biliyorsunuz ki. Bende de şöyle petler vardı. Bunlar şu an çok iyi değil büyük ihtimalle. Bir aralar iyiydi de. Sen bunlara bakalım değerleri neymiş. Epic falanmış bunlar. Çok bir şeyleri yok. Şimdi burada arkadaşlar Pet Simulator X'e girmemiz gerekiyor. Pet Simulator 99'a aktarmamız için petlerimizi. İlk olarak şöyle göstereyim. Pet Simulator X'e giriyoruz. Ben Pet Simulator X'teyim zaten şu an. Sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Pet Box Send Items PlayStation cisim geliyor. Pet Simulator 99 diyor arkadaşlar. Petler, yumurtalar, Titanic ne bilmiyorum. Huge petler bir de diyor arkadaşlar. Şuradan hemen petlere giriyorsunuz. Bende şu an zaten pet yok. Mesela dur bakayım şurada bankada var mıydı? Banka yok muydu ya burada? Ha? Mesela burada ne var? Nasıl yok? Bir şey olmasa illa bir şey olmalıydı. Yokmuş arkadaşlar. Eğer huge petiniz veya dur. Birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Huge petiniz veya burada mitik petler sanırsam. Mitik petlere huge petleri transfer edebiliyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz ve transfere basıyorsunuz. Bende hiç yokmuş. Nasıl yoksa anlamadım. Allah Allah, olmasa lazım diye. Olmadan nasıl ben buraya kadar gelmişim? Bakıyorum harbiden yok, çok garip. Elmasa falan satmıştım bir aralarda. Legendary geç, bunlar boş. Vallahi yokmuş, çok garip. Bunları ama buradan arkadaşlar ya yumurta aktaralım, yumurta alalım mesela bir tane. Aldım yumurtadan. Yumurta bir dakika lan, yumurta açılıyordu, ben nasıl aktaracağım ki oğlum? Aman Allah'ım, çok garip. Yumurta nasıl aktarılıyor ben de bilmiyorum. Birazdan gidelim arkadaşlar, şuraya gidelim bir. Pet Simulator 99 ışığında diyorum arkadaşlar şu an. Yumurta nasıl aktarılıyor onu ben de bilmiyorum çünkü. Ama oradan mitik ve huge petlerinizi oradan aktarabilirsiniz. Pet Simulator X'e girmeniz gerekiyor ilk olarak. Hemen atlayalım bunu. Keşke elmasları falan da aktarabilseydik. Şurada nerede yazıyor? Burada yazıyordu. Ha bak şurada arkadaşlar. Ha dur. Arkadaşlar şimdi burada diyor ki bu nedir diyor.
Nasıl transfer edebilirim diyor. Exclusive petler arkadaşlar. Huge mythic değilmiş arkadaşlar. Exclusive petler lazımmış. Exclusive petler, huge ve Titanic ve yumurtalar diyor. Sonra bakalım ne diyor. Oradan dediğim gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra büyük ihtimalle buradan ya da şuradan topluyorsunuz galiba. Evet, buradan topluyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada client'larda gözükecek zaten büyük ihtimal size. Bunun bir süresi varmış bu arada arkadaşlar. Hızlı yapmanız gerekiyor. Eğer bu videoyu gördüyseniz bir an önce yapın bence. 6 ay varmış. Tamam, gerek yok arkadaşlar. Yapmadıysanız da çok, ama yapsanız daha iyi olur gibi. Dur bir dakika. Burada ne diyor? Ha. Her kategori için arkadaşlar haftalık bir limit varmış. Bu da 6 ay var diyor. Burada her kategori için bir hafta var diyor. Anlamadım. Siz gidin arkadaşlar, yapmaya çalışın. Ben de burada şu an dediğim gibi huge petler ve exclusive petler için diye gönderme var şu anlık. Buraya hileyle falan giriliyor mu acaba ya? Dur bakayım. Bir ihtimal giriliyor. Bakayım. Şuradan buradan çıkabilir miyiz acaba? <laughs> Dur bakayım. Mesela şuradan denesem. Çok çıkılacak gibi durmuyor arkadaşlar. Hemen hileyi açıyorum o zaman. Aa, kapatmışlar. Kesin burada bir hile mile vardır. Bir dakika. Ya bu kadar güzel yapamazsın. Bir yerde açık olmalı. <laughs> Gerçi oyunlar bayağı gelişti de. Burada bir yerde kesin bir şey vardır. Şurası bir gözüm kestirdim ama. Buradan girilebiliyor mu? VIP diyorum. VIP ne kadar? Lan almasın şimdi ha. Şöyle bir şeyler yapsam. Olur mu? <laughs> Şuradan çıkma falan. Olmuyor gibi. Aha şurada. Yok, burada olmuyor. Bir dakika. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan buraya. Ya da buraya. Ya kapatmışlar. Ayıp ama ya. Bir hile yapacağız. İleride kesin bir şey, böyle bir şey çıkar da. Ya da buradan gönderebiliyor mu acaba? Şöyle yapılıyor biliyordu bir ara.
Gidin de alın la şunu. Yok, gönderilmiyor arkadaşlar maalesef. Şurada sandık gördüm ben ama. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar, nasıl gönderildiğini anlatmaya çalıştım. Az çok. Yani belki bilmiyorsanız bu videoda görmüşsünüzdür en azından aktarılabildiğini. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.